Merhaba. Ee, oyun konuşacağız bugün. O yüzden oyun deyince aklınıza ne geliyor? Bunlardan biri geliyor olabilir mi? Sizin de aklınıza bu seksen beş yılından beri hayatımızda olan Super Mario gibi bir şey geliyorsa aslında yanlış bir yerde değilsiniz, doğru bir yerdesiniz. Hala günümüzde e, farklı isimlerde ve farklı versiyonlarda bu oyunları oynamaya devam ediyoruz. Ama bugünün konusu bu değil. Bugün bunu konuşmayacağız. Peki e, aklınıza bu işte stadyumları dolduran, insanları P C başına kitleyen, e, yüz milyonlarca dolar ödül dağıtan oyunlar mı geldi? P C başındaki? Yok. Bugün bu da değil. Bugün e, mobil oyun konuşacağız. Oyun sektörünü e, yerinden oynatan e, oyun sektörünü biraz tanımak için şuradan kısaca seyredelim. Oyuncu kitlesi çoktan değişti. E, mobil oyun sektörü son üç dört yılda bütün bizim oyunla ilgili bildiğimiz her şeyi değiştirdi. E, rakama vuralım beraber isterseniz. Rakama vurmak istersek iki bin on birde aslında e, biz mobil oyun sektörünün e, oyunu değiştirdiğini görüyoruz. iki bin on bir yılında akıllı telefonların iyice penetrasyonunun artmasıyla aslında yüzde on gibi bir pazar payı vardı mobilin bütün dünya oyun pazarı içerisinde. Yani P C, konsolla beraber. Ve bu rakam yüzde ondan hop yüzde otuz yediye kadar geldi. Peki bunu rakama dökersek ne görüyoruz? yedi milyar dolarlık bir sektörken, e, iki bin on altıyı kırk bir milyar dolarla bitirdi. E, ve yüzde dört yüz seksen beş bir büyüme. Tabii bu büyüme, e, P C'nin ve konsolun nispeten tek, e, rakamda büyüdüğünü ka-, e, kale alırsak devasa büyüme ve dünyanın en büyük oyun, e, grubu oldu mobil. E, peki bunu nasıl yorumlayabiliriz? Yani bu nereden geldi? Ve bu, e, dünyanın en çok kazanan app'leri arasında baktığımız zaman sonuçta oyun da bir app. E, ne görüyoruz? Bu resmi beraber çekelim. Şubat ayına gelelim. iki bin on yedi Şubat ayında dünyanın en çok kazanan on app'ine baktığımız zaman görüyoruz ki bunların dokuzu oyun. Sadece bir tanesi app. Bu aydan aya değişiklik gösterebilir. Geçen ay Netflix'miş, başka bir şey olabilir. Ee, ilk elliye baktığımızda kırk yedi tanesinin oyun olduğunu görüyoruz. Ee, bu şu demek aslında, işte birincisi de Lineage diye sadece ka-, Aralık ayında çıkmış yepyeni bir oyun. Bizim oyunlarımızdan bir tanesi.
E, bu şu demek aslında, yani e, bu rakam, yani bizim kırk bir milyar doların aslında mobilde e, bizim kullandığımız app'lerin dışında hedef kitlemizi birebir meşgul ettiğini ve birebir e, kullanımını e, kapsadığını görüyoruz. Bunu biraz daha açalım. Bu neye denk geliyor? kırk bir milyar dolar. Biraz daha farklı rakamlara gidelim. E, kırk bir milyar dolar demek otuz bir nokta yedi milyar indirme demek iki bin on altıda. Sadece iki bin on altıda, app yok burada bakın, e, otuz bir nokta yedi milyar oyun indirmiş insanlar. Herkes yılda bir oyun indirmiş olsa dünya nüfusunun dört katı eder. Ortalama beş altı app, e, oyun e, diye düşünürsek e, aslında artık geçmiş yıllarda bildiğimiz yüz milyonlar değil, milyarlara ulaşan bir oyuncu kitlesinden bahsediyoruz. Tabii şimdi bunu ciddiye almamız lazım çünkü bu e, artık e, ciddi bir şey. Nedir bu? Biraz daha detaylı inceleyelim. Bir sırtımıza yaslanalım. Basıyorum. Ve bunu seyredelim beraber, sonra inceleyelim. Oyun piyasasının nereye geldiğini daha iyi anlamamız için.
Evet. Dört farklı mobil oyun bu. Böyle yüzlere biraz bakma fırsatım oldu da etkilenmeyenler de oldu ama böyle bu ne ya falan diyenler de çıktı aranızda, görüyorum yani. Ee, bu yeni çıkacak bir filmin trailerından oluşan bir kolaj falan değil. Bu e, iki bin on yedi yılında cep telefonlarımızın içine giren e, video, yani mobil oyunların geldiği teknolojik yerin aslında bir göstergesi. Yani bu işin artık nasıl e, mass market ürününe dönüştüğünün kanıtlarından bir tanesi. Şimdi bunu biraz daha inceleyelim. E, çünkü iki bin on altı yılı mobil oyunlar için de çok güzel bir yıldı. Çünkü eğlence sektöründe e, kocaman bir fil vardı. Hep diyorduk ki sinema, o bu, işte müzik. E, iki bin on altı yılını bir numara kapattı mobil oyunlar. Dünyada en büyük ciro, e, box office'i geçti ilk defa geçen sene. otuz sekiz milyar dolarlık box office'i kırk bir milyar dolarlık mobil oyunların cirosu geçti. E, bu da aslında artık bizim buraya, ben de F M C G kökenliyim, artık markalar olarak ve ajans olarak parmakla göstermemiz gereken özel bir yer haline gelmeye başladı. Peki, e, okey dünyayı anlatıyorum falan da yani dünya okey bir yere kadar önemli ama bir noktada da biz Türkiye'deyiz. Burada bu iş nasıl oluyor? Burada bu iş bu kadar büyük değil mi? Büyük mü? Onu bir anlayalım. Ama önce şu hemen o videoyu da seyrettireyim size.
Hasta la vista, baby.
Time to be heroes, guys.
You and I will revisit them soon enough. Do you want to come and play?
You will regret the day you crossed Angry Neeson fifty-two.
Şimdi o oyunların arkasından bu pazarlama aktivitelerini gördüğünüz zaman şunu görüyoruz. Aslında iki, yolda bir yerde iki bin on bir iki bin on altı arasında Türkiye'de de aynısını yaşadık. Biz bir şey fark ettik. Biz niş zannediyorduk kendimizi. Biz niş bir sektörüz mobil oyunlar olarak diye zannediyorduk. Sonra baktık ki aslında biz rakam olarak baktığımızda mass market ürünüyüz. Ee, yani oyuncu sayılarımıza baktığımızda dedik ki mass market ürünü olmaya doğru gidiyoruz. O zaman biz de mass marketi ve mass medyayı kullanalım.
Deyip bunları yapmaya başladık. Hani biz olmak üzere birçok marka bunu yaptı dünyada ve bunun sonucunda da işte bu büyük büyümenin asıl drive'ı bu oldu. Yani bu kırılma noktasının ana sebebi medya, işte mass market telefonlara gelirken biz telefonlardan çıkıp mass, mass medyaya gittik. Bunun arkasından da işte dediğim gibi yani Türkiye'de ne oldu diye bakarsak, Türkiye'de de kırılma iki sene geriden geldi. iki bin on birde e, çıkan işte oyun, mobil oyun furyası iki bin on üçte Türkiye'yi vurdu. kırk milyon dolardı o zaman piyasa. E, Türkiye total App Store'ların, Google Play ve App Store'un gelirinin toplamı. iki bin on altıda bu rakam oldu iki yüz yirmi milyon dolar. Dolar diyorum. Neden dolar diyorum? Çünkü iki bin on beşte bu yüz yirmi beş milyon dolardı. Doların durumunu <laughs> biliyoruz. Ona rağmen e, üç yılda yüzde üç yüz yetmiş iki bir büyüme yaşadık biz dolar bazında. E, bunu kişiye convert ettiğimizde otuz milyon oyuncu görüyoruz. Ve bizim o işte sabah konuştuğumuz gibi üç ayda bir değil bu yani. Aktif oyuncudan bahsediyorum size. Günde bir saatini oyuna ayıran, e, haftada en az altı yedi saatini mobil oyunlarla geçiren e, insan grubu Türkiye'de otuz milyonu buldu. E, bu tabii ki bizim için sevindirici ama asıl bakmamız gereken kısım bunun arkasındaki drive neydi? Bunun arkasındaki drive da aynı aslında dünyadakinin bir farklı versiyonuydu. Biz bir sene geriden senaryo entegrasyonundan tut da işte advertorial'a, beyaz futbolundan tut da başka türlü işte beyaz şovuna kadar türlü türlü şey denedik. Bizim farkımız neydi sektör olarak? Biz bunları ölçebiliyorduk. Biz zaten hani sektör olarak dünyada mobil pazarlamayı en performans pazarlamayı en efektif yapan e, sektörlerin başında geliyoruz. Bunun üzerine bu medya gücünü de dakikalık, saniyelik, dak-, saatlik ölçebildiğimiz zaman ortaya yüksek performanslı bir iş çıktı. Yani günlük, anlık değişiklik yapabildiğimiz, anında stop edebildiğimiz kampanyalar üretmeye başladık. Ve bunun sonucunda da işte o iki yüz yirmi milyon dolara geldi Türkiye. Ee, tamam okey, hani Türkiye'yi de anladık. Türkiye de gayet güzel, büyük vesaire falan da. Tabii hepimizin merak ettiği şeylerin başında da e, bunu markalar veya işte e, hedef kitlemizi burada nasıl yakalarız, o var. İsterseniz ben size hani keyifli bir video daha seyrettireyim. Bu özellikle bayanların ilgisini çekecek diye düşünüyorum ama. Oldu mu bakayım? Dünyadaki birkaç örneğe bakalım beraber.
fifty-four? Right here, dude. Heads up! Here's your Call of Duty Ultimate Care Package.
Nice package.
Thanks. Oh.
fifty-five?
Even Starbucks wants a piece of the Pokemon Go phenomenon. The coffeehouse chain announced that about seventy-eight hundred Starbucks stores across the United States are becoming Pokestops or gym locations in the augmented reality mobile game. And of course, to celebrate the occasion, there's a limited time Pokemon-themed drink. The Pokemon Go Frappuccino is a vanilla-based blended cold drink with raspberry syrup and blackberries.
Şimdi biraz bize hitap ettiği için bu örnekleri verdim ama Louis Vuitton, ben iki bin on beş sonunda bu Tokyo Game Show için gittiğimde bunu ilk orada birinci gözle, yani birinci şeyden gördüm. Hani Tokyo'da önemli bir caddenin tam ortasında dev bu karakter vardı. Bu karakter Final Fantasy oyununun ana karakteri. Louis Vuitton gibi bir marka böyle bir risk alıp Japon pazarına özel, e, bu karakteri marka elçisi olarak kullandı. iki bin on beş sonundan iki bin on altı ortasına kadar. E, ve gerçekten çok özel bir işe, e, imza attı. Arkasından işte, e, gördüğümüz diğer örnekler var. Peki bunlar tabii ki hani başarılı örnekler ama Türkiye'de de biz bunları ufak ufak yapmaya başladık. Birkaç örnek de Türkiye'den vermek istiyorum. Hani Fanta'nın yaptığı birkaç güzel iş var. E, marka entegrasyonu oyun içi ve kutuyla ilgili. Onu bir seyredelim.
Hayat bir oyun, belki bir festival. Sen sen ol hep böyle, böyle mutlu kal. Bir gün yetmez, her gün birlikte buluşmak lazım bu sahnede. Haydi şimdi hep birlikte. Nerede müzik orada.
Nescafe'nin altı aylık bir turnuva sponsorluğu süreci var. Gene ürünler üzerinde yaptığımız partnerlikler var, farklı farklı. Marka işbirlikleri var. Dediğim gibi çok kısa geçmeye çalıştım. En azından hani hayal edebilin neler yapıldığı ile ilgili. Ee, tabii ki dünyadaki gördüğümüz örneklere göre Türkiye'de yaptıklarımız biraz daha geriden geliyor. Ama, e, cesur markalar burada biraz daha deneme yanılma yoluyla bir şeyler yapmaya başladı. Ee, ama tabii ki burada, e, bizlerin, e, desteği çok önemli oluyor. Çünkü hedef kitleyi güzel bir şekilde yakalayabilmeyi başarıyoruz. Ee, asıl ama hepimizin altını çizmesi gereken ve düşünmesi gereken şeylerden en önemlisi bence, e, zaman değişti ve iki bin on yedi artık mobil oyun, e, zamanı ve siz iki bin on yedide A D S L satmak istiyorsanız hedef kitleniz Televizyonda reklam açıldığında artık oyun oynuyor olabilir. Çoktan bütün ilgisini elindeki oyuna döndürmüş olabilir. O yüzden iki bin on yedi bence artık T V'de reklam vakti eşittir oyun vakti olmuş durumda diyorum. Teşekkürler.